İstanbul halkı gözlerine inanamıyor. Bir adam taktığı kanatlarla Galata Kulesi'nden bir kuş gibi uçuyor. Ama çok yakında ikinci kez hayrete düşecekleri bir olay daha yaşanacaktır. Bir adam demir bir kafesin içinde altından ateşler çıkararak göğe yükselecektir. Bir efsaneye göre eski zamanlarda Girit adasında bir canavar yaşarmış. Daedalus ve oğlu İcarus adayı bu canavardan kurtarınca kral, bu canavarı alt eden adamlar bir gün benim tahtımı da alabilirler diye ikisini yüksek bir kulenin en tepesindeki odaya hapseder. Derken bir gün pencerenin önünden bir kaz sürüsünün geçtiğini görürler. Daidalus'un aklına bir fikir gelir. Kuşları yakalayıp tüylerini yolmaya başlar. Sonra bu tüyleri bal mumu ile yapıştırıp oğluna ve kendisine birer kanat yapar. Ancak uçmaya başlamadan önce Daedalus oğluna bazı öğütlerde bulunur. Oğlum, çok alçaktan uçma, denizin rutubeti kanatlarını ıslatır, düşersin. Ama çok yüksekten de uçma, güneşin ateşi seni yakar, kavurur. Ben bunca yıllık tecrübemle sana derim ki ortadan git. İcarus babasının öğütlerini dinledikten sonra baba oğul birlikte bu kuleden özgürlüklerine doğru gökyüzüne kanat çırpmaya başlarlar. İcarus önceleri babasının söylediği gibi dengeli bir şekilde uçmaya başlar. Fakat sonra uçmanın verdiği heyecanla zaman içinde babasının söylediklerini unutur ve göğe doğru yükselmeye başlar. O kadar keyif almıştır ki durmadan yükselir. Yükselmeye devam ettikçe güneşe doğru yaklaşmaya çalışır. Fakat güneş zamanla kanatlarındaki bal mumunu eritir ve tüyler dağılmaya başlar. Kanatsız kalan İcarus da dalgaların arasına hızla çakılıp denizin derinliklerinde kaybolur. Kim bilir, belki de Hezarfen, Ikarus'un yapmayı deneyip de başaramadığı görevi üstlenmiştir. on yedinci yüzyılın başları. dördüncü Murat devri, İstanbul'da iki yakın arkadaşın Evliya Çelebi'nin anlatımıyla bize ulaşan uçuş denemeleri. Bunlar efsane mi yoksa gerçek mi?
Hezarfen Ahmet Çelebi, uçma hayalini gerçekleştirebilmek adına onuncu yüzyılın sonlarında yaşayan ve kanat takıp uçmayı deneyen bir Müslüman Türk bilgin olan İsmail Cevheri'nin yaptığı çalışmaları incelemiştir. İsmail Cevheri on birinci yüzyılın ilk yıllarında kendi ürettiği tahtadan kanatlarla Nişabur Ulu Camii'nin minaresine çıkıp toplanan halka "Ey ahali, benim yaptığım buluşu şimdiye kadar kimse yapmamıştır. Sizin gözlerinizin önünde şimdi uçacağım. Dünyada yapılacak en mühim şey göklere uçmaktır. Ben de onu yapacağım" deyip kendisini boşluğa bırakmıştır. Bir süre uçmayı başarsa da yere yumuşak inmeyi başaramamış ve hayatını kaybetmiştir. Hezarfen, İsmail Cevheri ile aynı sonu yaşamamak adına inişi düzgün gerçekleştirebileceği bir yapı üzerine çalışır. Bulabileceği tüm kaynakları dikkatle inceleyen Hezarfen, Leonardo isimli bir İtalyanın çalışmalarına denk gelir. Bu çalışmalarda insanın uçabilmesi için gereken kanatların boyutu, yapısı ayrıntısıyla yer almaktadır. İnsanın uçabilmek için örnek alması gereken canlının tıpkı insan gibi bir memeli olan yarasa olduğunu anlar. Bu yazmaların sahibi olan kişi bugün Leonardo da Vinci olarak tanıdığımız bilim insanıdır. Hezarfen elde ettiği bilgileri uygulamak için yarasalar üzerinde ve hatta ölü insan bedeni üzerinde çalışmalar yapar. Oluşturduğu kanatların uygunluğunu Ok meydanında yaptığı denemelerle test eder. Tabii bu çalışmalar ve denemeler dördüncü Murad'ın kulağına gitmiştir. Hezarfen'i huzuruna çağırtır. Yaptığı çalışmaları dinler ve başarılı olup olamayacağını merak eder. Ölü beden üzerinde çalışma yapmasını yasaklar ancak uçma çalışmalarına izin verir. Hezarfen yaptığı çalışmaların neticesinde rüzgarın kaldıraç etkisi yapacağını hesap ederek bin altı yüz otuz iki yılında lodoslu bir günde Galata Kulesi'nden kendisini semaya doğru bırakır. İnsanlar gördüklerine inanamaz. Bir insan kuş misali havada süzülüyor. Korkuya kapılanlar, yere kapanıp secde edenler ve şaşkın bakışlar arasında Hezarfen boğaza doğru uçmaya devam eder. O sırada dördüncü Murat da Sinan Paşa Köşkü'nden Hezarfen'i seyrediyordur. Rüzgarın etkisiyle boğazı da geçen Hezarfen Üsküdar'daki Doğancılar Meydanı'na iner. Hezarfen başarılı olmanın mutluluğunu yaşar. dördüncü Murat dahi bu başarıya sevinir. Ancak devlet erkanının ve hatta dördüncü Murad'ın bu başarıdan ve halk üzerindeki etkisinden çekinmesi neticesinde kendisine bir kese altın verilerek Cezayir'e sürgün edilir. Hezarfen'in Cezayir yolunda öldürüldüğünü ileri sürenler olduğu gibi Cezayir'de de çalışmalarına devam ettiğini savunanlar vardır. Evliya Çelebi şu şekilde anlatır.
İptida Ok Meydan'ın minberi üzere rüzgar şiddetinden kartal kanatları ile sekiz dokuz kere havada pervaz ederek talim etmiştir. Badehu Sultan Murat Han, Sarayburnu'nda Sinan Paşa Köşkü'nden temaşa ederken Galata Kulesi'nin ta zirve-i belasından lodos rüzgarı ile uçarak Üsküdar'da Doğancılar Meydanı'na inmiştir. Sonra Murat Han kendisine bir kese altın ihsan ederek bu adam pek korkulacak bir ademdir. Her ne murad ederse elinden gelir. Böyle kimselerin bekası caiz değildir diye Cezayir'e sürgün etmiştir. Orada merhum oldu. Peki Hezarfen gerçekten uçtu mu? Yani Evliya Çelebi'nin anlattığı gibi bu olay gerçekten yaşandı mı? Yoksa bu anlatılanlar Evliya Çelebi'nin geniş hayal gücünün bir yansıması mı? Öncelikle Osmanlı arşivleri ve tarihi kitaplara bakıldığında Hezarfen'in uçuşundan bahseden herhangi bir yazı ya da kayıt bulunmamaktadır. Diğer taraftan acaba Hezarfen'in uçuşu bilimsel olarak mümkün müdür? Evliya Çelebi'nin anlattığına göre Hezarfen Ahmet Çelebi Galata Kulesi'nden atlayıp Üsküdar'daki Doğancılar Meydanı'na inmiştir. Aradaki yükseklik farkı incelendiği zaman Galata Kulesi'nin hem kendi yüksekliği hem de bulunduğu noktanın deniz seviyesinden yüksekliği toplanıp Doğancılar Meydanı'nın deniz seviyesinden yüksekliği hesaplandığında aradaki fark yaklaşık olarak doksan metre civarı olmaktadır. Yatay olarak ise mesafe yaklaşık olarak üç bin beş yüz metredir. Hesaplandığında süzülme oranının bir bölü kırk değerine yakın olduğu görülmektedir. Ancak günümüz teknolojisiyle üretilen en yüksek süzülme oranına sahip delta kanat yapısında bile bu orana ulaşılamamaktadır. Ayrıca lodos rüzgarının uçuşa aşağı yönde etki yapacağı düşünülmektedir. Yani uzmanların görüşüne göre bu uçuşun gerçekleşmiş olma ihtimali çok düşük. Ancak asıl önemli nokta Hezarfen'in gerçekten uçup uçmadığı değildir. Evliya Çelebi belki abartılı üslubuyla gerçek olmamış olayları bize aktarmış olabilir. Asıl önemli olan Hezarfen'in hikayesinin kendisinden sonra gelen birçok insana ilham vermiş olmasıdır.